Merhabalar arkadaşlar, yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Ben Kadir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pes 2017'de ana lige başlayacağız. Spor Toto Süper Lig'de oynayacağım arkadaşlar. Hemen şöyle yeni dedik. Süperstar 10 dakika falan filan falan filan. Hemen tabii ki de Türkiye'yi seçeceğiz. Dur. Lütfen menajerin bilgilerini girin diyor. Kadircan Kırıcı. Kulüp takım kadrosu. Spor Toto Süper Lig'den. Hadi Osmanlıspor olayım. Çünkü Osmanlıspor bu dönem yükselişte. Okey. Hadi bakalım. Osmanlıspor yükselişteydi zaten. Biraz da biz Osmanlıspor'u ayağa kaldıralım. Hadi. Tamam hadi. Tamam. Spor Süper Lig falan filan. Bir dakika hemen. Evet arkadaşlar. <clears throat> Kaldığımız yerden devam ediyoruz hemen. Şöyle. Sesi de biraz kısalım. Tamam. İlk olarak dik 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 dik. Çaykur Rizespor'la bir maçımız var. Hemen yapalım. Görüşmeler, bazı oyuncularımıza teklifler gelmiş. 3 tane oyuncumuza. Umar Aminu. Amini Umar. Hayır tabii ki de. Yenileme teklif et diyelim. Umar Aminu'yu görüşmeleri sonlandır. Tamam. Regattin bir dakika. Onda tamam. Musa Çağıran, Numan Çürüksu. Hayır. Görüşmeleri sona erdir. Tamam. T. Ayan. Transfer politikasına bir bakalım. Teklif yapılan transfer listesi. Tamam. Hadi şartları kabul et diyelim. Tamam. Çık. Ve ilk maçımıza geliyoruz. Osmanlıspor Futbol Kulübü. Kalede Karce Marslas falan devam ediyor işte böyle Pinto falan filan. Ve mücadeleye onlar başladı.
See this appointment coming.
Hemen elle oynadı.
There were other candidates with bigger reputations, but he's obviously impressed upon the powers that be that he can deliver what they want, and good luck to him.
Musa Çağıran şimdi Umar Aminu. Umar Aminu gidiyor şimdi. Kaptırmadı. Helalsin. Kol titredi. Orta. Vurun kafayı.
Cross deflected behind for a corner.
Güzel güzel geldik hadi.
Bas ortaya. Orta geldi. Kafa vuruşu defanstan.
Get that clear.
Altınay kolda titriyor bu arada arkadaşlar.
Tries a through ball.
Umar Aminu ortası, kafa vuruşu. Out'a gitti top.
Well to get his head on that, but couldn't score.
Osmanlıspor yine etkili geliyor. Alan.
Played it short.
Basın beyler.
It's it into the middle.
Vur kafayı. Bravo.
Really didn't have enough to concern the defence.
Vurdurma. Al önünü. Bravo oğlum. Hadi, hadi Diabate.
Is on the back foot, looking to force his way through.
Hadi Diabate. Güzel gidersin. Diabate gidiyor. Diabate çekti. Çekti. Bir daha çeksen. Hadi oğlum ya.
It took genuine bravery to attempt to tackle there.
Alın.
Mind you, he had little option.
Al hadi al.
Look, as a former defender, I can only applaud what was a tremendous challenge, not only because of its importance in stopping the attack, but for its timing and the determination in getting there.
Al bas. Bravo. Şimdi Ravin Laval. Rahim Laval şimdi Diabate'ye gelmedi. Musa Çağrı'nın baskısı. Basın lan. Recep Niyaz. İsmail. Suzukal aldı. Umar Aminu.
Passes it through, right through the middle.
Umar Aminu'dan Diabate. Çok güzel pas.
Looking to shoot.
Diabate. Diabate durumu deplasmanda 1-0 yapıyor.
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
Gerçekten mükemmel bir ara pasıyla arka tarafa doğru sarktı Diabate.
Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
Çok güzel de tamamladı işte. Görüyorsunuz. Ayak dışı mükemmel bıraktı Diabate köşeye. Durum 1-0 oldu.
Deadlock broken. It's 1-0.
Bastır Osmanlı.
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
Şimdi Recep Niyaz, Emrah Başsan'dan Ovacık. <laughs> Hadi beyler basın. Hayır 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 hayır.
Goes for goal!
Bravo Karcemaskas.
A great save, real class.
Oh, he made that look really easy, Peter, but I can assure you that wasn't a routine save.
Karcemaskas'la biraz telaffuz sıkıntısı var.
He had to be very switched on there.
Karcemarskas. Hızlı okuyunca Karcemaskas diye çıkıyor. Karcemarskas. Hop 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 hop. Vurdurmayın lan.
He's missed, but
Bir korner daha. Bu sefer öbür köşeden. Direkt şut, direkt şut. Direkt şut. Şut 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 şut.
away from immediate danger.
Yapıştır direkt.
And the finish!
Oo, güzel vurdu o.
Keeper's not concerned by that.
He only needed just a little bit more behind it, and he was through.
Emrah Başsan, Tuzinski, Recep Niyaz, Petrussi, hayır aradan attılar.
Petric shoots! He scores!
Çaykur Rizespor durumu 1-1 yaptı.
Well, listen, the writing was on the wall. It looked like this was going to happen, and it has.
Çaykur Rizespor 1-1 yapıyor.
Oh, that was a close call, but for me, he timed his run to absolute.
Etkili geldi onlarda. Şimdi o hoca bırak, hoca bırak.
Whistle's gone, that's a foul. Petric.
Petriç'miş. Emrah Başsan. Geçirmeyin, geçirmeyin.
Now the pass. And a chance!
Çüş. Bravo be kale. Lan oğlum.
Loose.
Helalsin be Karcemarskas.
Good stop, that wasn't easy.
Look, when we talk about decision-making, there's a great example.
Helalsin lan. Lan yapma oğlum. Vallahi orada bizim defans uzaklaşıyordu.
Strong and decisive.
Kale atma, kale atma.
He's got away with one there.
Lan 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 lan. Sakın sakın.
Oh, look, I don't need to tell you that that is not a good area to lose possession in.
Şimdi Umar Aminu. Umar Aminu ayağına kaydılar.
Should it be repeated, I think there's a real chance that the next time they're going to be punished.
Oha. Kötü bir şeyler oldu orada. 45+2'de mükemmel bir şey olabilirdi ama.
We hit half-time. They come for the break with nothing to separate them.
%39'a %61.
The score 1-1.
Yani adamlar iyi oynadı ama.
Second period.
Then underway.
Hop şöyle. Umar Aminu. Umar Aminu oynadı şimdi.
Good work on the right flank. Now, what's next?
Koray Altınay mıydı? Kimdi? Oo, kaleci yine bir faul beklentisi.
Managed to get it away.
Koray Altınay değildir o ya.
Doesn't get it forward quickly.
Kimdi acaba? Hatırlamıyorum. Lan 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 lan, sakın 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 sakın. Koş sakın sakın.
Chance! He's away! He's been taken down and the referee has pointed at the spot.
Penaltı. Maçı kaybedemem. Sağ atla. Sağ atla Karcı Maska, sağ atla. Yapma be.
And they've turned it round. Oh, never in doubt.
Herifler 2-1 yaptı yalan.
Well, that looked a simple case of giving the keeper the eyes and just slipping the ball.
Full benim hatam yüzünden. Microsoft bilmem ne R durdurmuş, onun hatasını veriyor. Umar Aminu. Umar çok güzel geçti.
Crossed in.
Orta olmadı. Musa Çağıran. Oha! Hoca!
That looks a foul.
Ver yani.
Yep, referee's given it.
Direkt arkadan girdi.
Just a talking to, I think.
Uyardı ya.
Yes, it is.
Position pace.
Şimdi Umar Aminu.
So they're just not getting too tight.
Umar Aminu geçemedi.
Yeah, they know that if they step up, their keeper could get
Değişiklik. Hadi iki değişiklik hakkı kullandık.
Checks on the touchline. Change about to occur.
Diabate çıktı. Pierre Webo girdi. Aa, yapma Umar Aminu ya.
Gone for a throw-in.
Sen yaparsan kime güveneceğiz biz? Hızlı. Hadi lan. Aç şimdi Webo'ya.
Looks like a good ball through.
Webo yürü. Helalsin Webo. Webo hızlı. Hızlı Webo.
Still going.
Hızlı lan, hızlı lan.
Where to next?
Oha ve hoca yeter be. Yeter be hoca.
The referee's awarded a free kick.
Çüş, adam mı öldürdü ya? Öldürdü be.
He gets the ticking off and needs to be very careful now.
Well, I think the referee would have told him to rein it in or suffer the consequences.
Çok mu bastık? Güzel gitti. Olmadı.
Clears it out of harm's way.
Hadi. Hadi oğlum.
And it's Maya.
Abi devam etsene ya.
Thrust towards the front line.
Ya abi yapmayın ya. Yapmayın, gözünüzü seveyim.
Can he finish?
Helal lan kale. Şansa bağlaç olsa kurtardık.
Oh, surely that deserved better.
Niye defansta kimse yoktu ya?
Look, the keeper's been exposed a few too many times for my liking, and something they're going to have to fix and fix in a hurry.
Kimse gelmedi mi yardımınıza? Yapıştır.
Up to meet it! They've done it! A two-goal cushion, and it's looking safe.
Olmaz ya. Tamam ya öf.
And however many surrounded him, that is what he can do.
Bu maç böyle gitsin de öbür maçı halledelim bari.
Well, I think that defence there thought they were in good position.
Şimdi Umar Aminu.
They had him where they wanted, yet somehow he's worked a scoring position where it didn't seem on.
Orta. Kafa defanstan şimdi. Bir şut uzaklardan çüş.
It's made it a three-goal cushion. Should have finished things off.
Takım ruhu çok düşük.
No, that's not the ball he wanted. Shapes the shoot!
Yapma ya.
And more and more and more! Surely now, beyond all doubt.
And the
Bu maç Osmanlıspor'da bir hata yok.
Ball's out on the left now. Battles to win it back.
Yapma. Abi nasıl alıyor o herif ya?
Shell pass, that's the message there. Well read, he sorted that out. Oh, he's got that all wrong, and it's a penalty.
Al işte hakem ya.
Yine sağ atlayacağım. Yine sağ, yine sağ. Çüş öküz herif.
Calm as you like, and they're running away with it. Oh, dispatched with certainty.
Bitti.
And the referee brings it to a close. They have slumped to defeat in the opener. Anything but the start they craved. Well, what are your thoughts on today's game then, Jim?
Hiç yakışmadı bize.
Well, what a disappointing way to start a new
16 milyon liraya bir oyuncu alacağız. Vatandaşlık. Boş ver. Lig yok mu lig? Bize değil ya. 38 yaşında. Van der Wiel, Amrabat. Yok abi, bize büyük kulüplerden böyle adam lazım. Kulüp takımları La Liga, Barcelona, 4 tane adam varmış. Bakıyoruz. Sergio Roberto, Rafinha. Transfer teklif edelim Rafinha'ya. Tamam. Zaman ileri al.
Amin Umar. Rafinha'yı kabul etmişler. Kaç milyon lira? Tamam. 14 milyon lira iyi. Maaş bütçemizden falan da çok yemedi. Bekdemir. Bu kaç oynuyor? 71 sol kanat. Yok. Kabul etmese miydim ki? Neyse ettik artık. Zamanı ileri al. Takım bir böyle bir alışsın kendi. Ne? Lan ligin ikinci haftasından Galatasaray maçı konur mu ya? Aa, Rafinha geldi bari, iyi. Barcelona'dan göbek getirdik lan size. Yani helal olsun be bana. Osmanlıspor falan. Hakan Erkan. Yok, görüşmeleri sona erdir kardeşim. Boş ver kardeşim. Zaman ileri al, maça git diyelim be. Kondisyonlarınız nasıl? Düverim düver. Tamam, kondisyonlar güzel, oyuncular da güzel. Erman Kılıç Aslan. Thiago Pinto cezalı. Sağ kanat, sol kanat. Ama böyle düşüyor. Bunu sola çağırsam yine düşüyor. En iyisi orası. Yani sağ kanat. Sol kanat. Umar Amini burada iyi. Birazcık ileriye çekelim şunları. Gizli forvet değil be, ne yaptın ya? Neyse hadi bekle. Musa Çağran'ı değil de ya, ben şu adamı almak istiyorum. Onun yerine nerede? Nerede? Ha, Pierre Webo. Pierre Webo'yu onun yerine alıp şöyle Diabate'nin yanına yardımcı yapmak istiyorum. Şunları da birazcık şöyle <clears throat> ileriye çektik mi gayet güzel oldu takım.
Just waiting for the players to emerge, and we will be underway.
Ve mücadeleye Galatasaray başladı.
So it's down to business here.
Yalnız Galatasaray çok hızlı başladı.
Really huge. Whistle's gone, that's a foul.
Oha, ilk dakikadan faul ya daha. Pas şimdi Koray Altın. Koray değil ya.
It's a long pass towards the front.
Koray'dan vazgeç ya. Lionel Karol. Karol.
Battles to win it back.
Karol. Aha bas. Bas bas bas. Cenk'ten bir hata. Pierre Webo.
He's delivered all right!
Pierre Webo Cenk'ten gelen hatayı affetmiyor.
Devastating. I mean, that's the only word you can use to describe that. That kind of breaking power is absolutely devastating.
Cenk'in büyük hatası Pierre Webo tamamlıyor.
That was fantastic to watch.
Tahmin etmiştim öyle bir şey yapacağını. Attı Umar Amino'ya.
Rafinha moves it towards the front.
Umar geçersin. At geçemezsen.
Boots it upfield.
Şimdi Diabate. Diabate attı pasını Cenk.
Can he find a finish now?
Muslera'yı bunlar satmadı değil mi lan? Belki satmıştır, bilmiyorum. Şimdi. Hop lan lan lan, ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan, ne oluyor lan?
The ball's come loose and the chase is on.
Aha aha aha, Umar Amini koş. Koş Umar. Umar.
Schneider played out to the right.
Şimdi tekrar Buruma. Buruma yine Buruma.
Now the cross.
Orta geldi. Kafa defansımızdan tekrar karşılayın.
How about it?
Hadi ya.
Belts one.
Lan lan lan, Snyder ölü yaprak vurdu.
Oh, nearly, but nearly is nothing.
Manyak herif. Bakın arkadaşlar.
Well, with this guy and the talent he's got, you know he's probably going to try his luck from there, but that one he didn't really get right at all.
Olmadı. Uzaklaştırayım derken sekti. Ölü yaprağı gömdü. Musa çağıran şimdi.
An apology for that. He needed to deliver a better ball.
Yapma Musa. Umar Aminu iki kişiden sıyrılamadı.
It'll be a throw-in.
Taç bizim. Şimdi Umar Aminu. Umar açtı ortayı.
Swung in.
Webo gelmedi. Musa Çağıran.
Clears it out of harm's way.
Kötü vurdun.
That will sail.
Kötü vurdun.
It's a poor throw that.
Hoppa, öyle alırım işte topunuzu.
Picked off with relative ease. Early ball.
Orta geldi. Kafa vuruşu defans. Karşıladı. Bravo defans. İkinci hamle. İkinci hamle. Snyder'ı bırakmayın lan. Manyak herif.
Looks like a good ball through. It's into some space.
Şimdi Karol açtırmayın ortayı.
Deep cross.
Tamam, kafayı vurdurmayın. Yapıştır. Oğlum kafayla atma ya şu topları. Selçuk'ta da öyle yaprak var.
Now the pass.
Vurdurma vurdurma. Helal kale. Vurun lan. Vur gitsin oğlum. Çıkartın artık topu. Çıkartın lan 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 lan.
Surely. Turns and goes back.
Lan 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 lan.
He's hit it first time.
Manyak herif Buruma.
Well, to execute a first time quickly.
Hatta fark edilince bir şeyler olmaz falan. Lan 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 lan.
Ball, who's going to get there?
Of. Manyak niye geri oynadıysa lan yapma lan yapma. Adamsın adamsın adamsın. Bu oyunu. Tekrar Karca Marskas'a doğru atılan top. Karca Marskas risk hareketler. Hayır. Hayır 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 yeme.
Oh, great ball!
Ha.
Oh, and they really should have been made to pay.
Eren Allah'ım.
Podolski.
Podolski geçirme geçirme geçirme.
Schneider.
Selçuk Inan.
Selçuk geçirmeyin lan.
Podolski with the ball through.
Al al buraya al buraya al. Yapıştır yapıştır yapıştır.
Fires it in low.
Vurun lan vurun lan. Helal.
Aimed forward.
Koş ileriye koş. Lan oğlum ve bu ya. Neyse.
We've reached half-time.
Oh,
I'm sure they'll be very happy with their first half performance and the scoreline.
ilk yarı 1-0'lık üstünlüğümüzle kapandı arkadaşlar.
They'll definitely want to maintain their momentum now and finish the job.
Umarım ikinci yarıda da yüzümüz güler.
Leading.
Aç oyunu aç. Tekrar oyna. Şimdi Regattin geçti rakibini. Ortaladı da.
Keeps it into the area.
Kafa! Kaleci!
And he's kept it out.
Kaleci Cenk'e bak. Cenk'e bak.
Clearance now. Can they make something of it?
Bir orta daha.
Played in again.
Şimdi Rafinha ortaladı. Kafa vuruşu defanstan.
And he's dealt with that well.
They know that if they step up, their keeper could get a whole lot busier.
Koş Umar. Umar çek topu. At pasını. Yürü oğlum. Aferin oğlum. Çek topu. Hoca faul.
Gets it back. And he has been fouled there.
Yeter be adamı. Öldürdüler ya. Öldürdüler herif ya. Ha Koray'mış. Oo Koray'mış lan, doğru tutturmuşum. Demek bir yerden duymuşumdur ben illaki yani. Osmanlıspor maçına gittiğim oldu yani.
Rafinha. Played in by Rafinha.
Rafinha'nın ortası kafa. Şimdi Diabate şut.
Ball's loose. Who's getting there?
Koray. Koray. Oo.
Now it's Rafinha.
Musa Çağran Rafinha.
Getting a runner through the middle now.
And the cutback.
Bak bak sinirimi bozdular bak. Lan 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 lan.
Oh, it's opened up nicely for him.
Vur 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 vur.
Spooned forward.
Helal Umar. Yürü Umar. Yürü Umar. Yürü Umar.
Great run this. He's covered quite a distance.
Aç şimdi. İşte kill. Helal lan. Şimdi aferin oğlum.
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
Bravo be, bravo be. Hadi Osmanlı hadi.
Crowd appreciates good football all round there.
Hadi Osmanlı bu maçı hak ettin alacaksın. Helal be. Helal be Webo. Helal be Webo.
Going, where to next?
Helal be Webo.
That's a foul. Simple decision for the referee.
Ver artık hoca kartı ya.
And he's going to have his name taken.
Ya bir de itiraz ediyor herife bak ya. Abi orada nasıl geçtim? Orada bak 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 bak. Hem orada ondan öncesinde mükemmel çalımla geçtim.
The better ball.
Attı pasını şimdi Wesley Sneijder.
I timed his run brilliantly, and I think he has every right to be a little annoyed with the passer then, and I think he's letting him know right <laughs> now about that.
Suzuka attı pasını Rafinha. Rafinha'dan çok güzel Umar Aminu. Umar Aminu ortaladı olmadı.
Just a little more behind him was needed.
Şimdi Rafinha kafayla tekrar indirdi. Şimdi Umar Aminu bir orta daha, bir kafa defanstan.
In once more. He's there to get rid.
Şimdi gerilerden şut.
And that's off target.
Well, that's understandable because they haven't found it easy against this defence.
Out. Bekleyin bekle bekle. Değişiklik hakkımı yapacağım bekle. Musa Çağran çıktı.
Activity down on the touchline. It seems there's going to be a change.
Babo Ndiaye girdi. Sneijder. Kavanda.
Schneider.
Wesley Sneijder ortaladı.
Aimed long and direct.
Suzuka. Rafinha.
Rafinha pumps it upfield.
Rafinha. Rafinha'dan mükemmel. Abi illaki geriye attıracak ya. Babo Ndiaye. Regattin orta.
Slid it through.
Şut.
It's time!
Kaleci Cenk.
That's gone a long way up and away.
Şimdi çıkarttırmadık. Niye çıkarttırmadık? Ben de bilmiyorum ki ya.
There's a real confidence about them, and they look as though fitness levels and energy are still strong, but they have to
Ya niye çıkartmadık o topu? Vur lan, adamsın oğlum sen. Oha be hoca, yeter be, yeter be, ayıp be hoca.
Himself into trouble there, free kick given away.
Ayıp be. Koskoca Umar Aminu ya. Öyle kolay kolay devrilen bir adam da değil. Rafinha şimdi pasta başladı. Tekrar Rafinha. Rafinha'dan Umar Aminu. Umar yapma Umar. Bas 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 bas. Hata gelebilir. Hadi be.
Who's going to make this theirs?
Koray yapma, Koray yapma. Bak sağ taraf bomboş. Sağ bomboş.
Looks to slip it through.
Yenmez bak, yenmez. Şu dakikadan sonra yenmez. Adamsınız.
It was all about the quality of the delivery and away with nothing.
Adamsınız. Regattin. Regattin'den Webo'ya. Webo defansları bomboş. Mal edersin Webo.
He's out on the left now.
Webo mal edersin. Oha be.
The referee's awarded a free kick.
Hoca yeter artık be. Yeter artık.
The ref's been lenient here.
Vur, vur şuna kart.
I doubt he'll get too many more chances.
Bak uyarıyor ya. Vur şuna kartı nedir ya? Bir de uyarıyor ya. Gaz. Açtı oyunu. Hadi beyler. Hadi beyler, bu maç bizde. Lan, yapma. Sakın yapma, sakın yapma, sakın yapma.
Podolski going full steam ahead down the left flank.
90 artı 4'te yemem. Sakın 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 sakın. Lan gelin defansa, manyak mısınız lan?
To beat it! Oh, just needed a better contact.
Oo.
Oh, they're really...
Hadi Pierre ve bu indirirsen, indiremedi. Bas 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 bas, karşıla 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 karşıla.
Schneider sends it wide.
Yemeyiz. Bitti be, bitti be.
And that is it. The referee has seen enough.
Osmanlıspor Galatasaray karşısında 1-0'lık üstünlükle maçtan ayrıldı.
Terrific contest. Really might have tipped either way. The margins were tiny.
Osmanlıspor 1-0'lık üstünlükle 4.
Just a goal in it. That was enough.
dakikada attığı golle 1-0 maçı üstün olarak tamamladı.
You know, it's not easy to hold on to a lead over a long period, but I thought they showed great shape and good discipline to see the whole thing through.
Osmanlıspor Galatasaray mücadelesi artık. Ya Galatasaray kendi evinde kaybetmezdi. 1-0 yendik. 1-0. Güzel oldu. Güzel oldu. Müthiş oldu. Galatasaray da düştü. Biz yükseldik. Ama Galatasaray düştü. O zaman arkadaşlar bu videoluk da benden bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.